Şimşek McQueen arkadaşı. O da deniz.
Evet. Şimdi arkadaşlarını tanıtır mısın lütfen? Arkadaşlarının oyuncaklarını tanıtır mısın?
Hasan. Tamam.
Hadi göster oyuncakların isimlerini söyle bize. Hadi hangisi?
Ben söyle.
Mesela bana bunun ismini söyleyebilir misin? Şunun ismini.
Metal.
Şimdi alalım Metal'ı elimize. Evet, Metal'ı gösterelim yakından. Çınar, arkadaşlarına gösterir misin? O arabanın ismi nedir söyler misin?
Metal.
Kameraya doğru getirir misin Metal'ı? Yakından görsünler. Oo, Metal. Çok güzel. Peki Metal'ın arkadaşı hangisi? Şimşek McQueen.
Şimşek McQueen'in
Ay çok Şimşek McQueen var sanki. Hangisini göstersen acaba? Bak şurada bir tane var. Burada bir tane var. Bak şurada siyah olan var. Büyük olan var. Burada var. Çok tekerlekli var. Bir sürü Şimşek McQueen var burada Çınar. Ay Çınar, senin üstünde de Şimşek McQueen var. <laughs> Hadi arkadaşlarına göster. Şimşek McQueen arabanı. En çok sevdiğin Şimşek McQueen arabasını göster. Hangisi acaba? Ver ver göster, kameraya getir. Yerine mi koyuyorsun onu? Metal'ı yerine mi koyuyorsun? Otoparka mı park ettin?
Hı hı.
Tamam, ağzındaki bitti mi? Ağzın dolu diye mi konuşmuyorsun?
Konuşuyorum.
<laughs> Konuşamıyorsun.
Hı? Hı.
Ben bir de buradaki kamyonlarımızı, kepçelerimizi göstereyim arkadaşlara. Burada kepçelerimiz var, kamyonlarımız var, beton mikserimiz var, vincimiz var.
Bu da var. Bu.
Burada gummy bear'ımız var, değil mi?
Evet, iki tane.
Kukuli gitarımız var.
Bu da var.
Evet, orada da var. Harika kanatları gösterir misin bana Çınar?
Bu da Daisy, Tony, Jet,
Tek tek bana gösterir misin kameraya?
Jet.
Harika kanatları. Beyaz olanın ismi ne?
Nedir?
Ben bilmiyorum, sana soruyorum.
Sen söyle.
<laughs> Pembe olanın ismi ne?
Ben pembe oranı dizi.
Daisy mi?
Hı hı.
Gösterir misin kameraya? Tekrar söyle arkadaşlar, bu harika kanatlardan Daisy mi?
Hani kanatlardan değil mi?
Daisy mi? Ben bilmiyorum, öyle mi?
Evet.
Tamam. Peki sarı olan hangisi?
Sarı Doni.
Doni'yi de gösterir misin kameraya lütfen?
Tamam, bunlar da iki tane göstereyim.
Tamam, iki tane. Kırmızı da var orada. Kırmızı hangisi?
Kırmızı bu da var. Kırmızı bu da var.
Evet. Orada da mı var?
Bak. İki tane kırmızı.
Tamam, bir tane de çok büyük var orada Çınar. Beyaz var orada. Kanatlarını açar mısın onun? Ellerine.
Elleri çok güzeldi.
Çok mu güzel? Bize de gösterir misin lütfen?
Bak bak burada da yapıştırması var.
Basıyorsun, açılıyor mu?
Hayır.
Bas bir kere. Aa, çekiyorsun direkt. Evet, elleri açılıyor. Bakalım nasıl bir şey olacak.
Baba.
Peki diğeri? Çok heyecanlandım.
Yok.
Bakayım, bize de gösterir misin lütfen? Aa, çok güzel oldu. Çok büyük. Hadi diğer harika kanatların yanına koy. Hepsine tek tek bakalım. Şöyle dizelim buraya.
Bak. Bak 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 baba. Çok güzel oldu mu?
Bunun şapkası da varmış, görüyor musun Çınar?
Çok güzel var.
Evet, biri pembe, biri sarı, biri beyaz. Beyaz olan çok büyük. Ayakları da çok büyük. Buraya koyar mısın lütfen?
Evet.
Büyük görmek istiyoruz hep beraber arkadaşlarımızla. Hadi koy artık.
Koydum.
Oo, evet. Yardımcı olmamı ister misin?
Hayır.
Kafası önde çok olduğu için durmuyor. Dengeli durmuyor Çınar. Bir de halının üzerinde olduğu için. Bak durdu.
<laughs> Bak çok güzel oldu.
Peki Çınar, bu trenler ne? İki tane tren var burada.
Biri bu yarı, biri de mavi.
Onun ismi ne?
Thomas ve de bunun da adını söyle.
O da mı Thomas?
Evet.
O büyük Thomas, diğeri küçük Thomas. Çınar, burada bir sürü Şimşek McQueen var görüyorum ben. Mavi var. Bak burada küçük bir tane var. Bebiş var. Arkasında yanında bir tane daha bebiş var. Bir sürü Şimşek McQueen var burada. Burada bir tane de polis harika kanatlar var. Verir misin bak? Polis olan. Harika kanatların yanına alalım. <clears throat> Ondan sonra bir tane de helikopter var orada. O da uçak. Bak bunlar uçak. O da helikopter.
Helikopter bu.
Harika kanatlardan ben burada iki tane daha görüyorum Çınar. Bak burada bir tane mavi olan var. Bir tane kahverengi olan var. Onları da verir misin lütfen?
Ah, Kırıldı.
Hadi alalım onları da buraya. Aa, bir sürü harika kanatlar oldu.
Bak.
Kaç tane oldu? Hadi hep beraber sayalım.
Bak bacağı bu herhalde.
Bir. Bacağını mı çıkarttın bir tanesinin? Takayım mı?
Hayır.
Baba taksın mı?
Hayır.
Sen takar mısın?
Bacağı burası.
Tamam. Onu da oraya takıyorsun. Aferin benim oğluma.
Takamadım.
Bakayım, yardımcı olayım ben sana. Şöyle bak, burada deliği var. Böyle bastırıyoruz. Taktım. Hadi şimdi sayalım bunları Çınar. Hepsini yan yana koy. Arkadaşlarım bekliyor Çınar.
Ya bunu ben koymuyorum ki.
Yardımcı olayım mı? Ver bakalım. Baba ilk önce açsın bunu. Ondan sonra tekrar geri kapatsın. Çünkü buradaki delikleri denk gelmedi ya. Bak şimdi oldu. Hadi şimdi buraya koyalım hepsini, harika kanatları yan yana.
Elleri.
Helikopterimizi de koyalım.
Dur.
Başka harika kanat var mı orada? Yok herhalde. Hadi gel bunları say bana. Bir. Sen söyle. 2.
Herhalde bunun da adı da ne herhalde bunun adı?
3. Ben bilmiyorum ki, kahverengi harika kanatlar herhalde tamirci o. 1.
Hayır, hayır, bu böyle bunları yapıyor bak.
2.
Böyle bunları yapıyor.
Aa, öyle mi uçuyor? Yere mi çakılıyor?
Evet, böyle yapıyor.
Yerde delik mi açıyor?
Evet, yerde delik açıyor.
Ha, İnanmıyorum. Uçak yerde delik açıyor. <clears throat> Efendim oğlum.
Baba. Herhalde bunun da adını söyler misin? Bunun da adını.
O da şimşek harika kanatlar.
Şimşek kanatları mı?
Hı hı.
Adı da var, duruyor.
Çınar.
Efendim.
Harika kanatlarımızı koyduktan sonra bir de şimşek McQueen'lerimizi koyacağız buraya sırasıyla lütfen. İlk önce bunları saymak istiyorum, kaç tane var. Bana yardımcı olur musun?
Burada bu işte jet kanatları var. Burada iki tane jet var.
Evet.
Burada dizi var. Burada Tony var. Burada şimşek
Harika kanatlar.
kanatlar var.
O da tamirci.
Burada tamirci hanları kanatlar.
Peki sayalım şimdi.
Hayır, saymak değil.
1, 2.
Hayır, o önce yeterli.
<laughs>
Ondan sonra arabaların
Arabaların hepsini bana sadece şimşek McQueen'leri getir.
Şimşek McQueen burada. İki tane var.
Koy buraya. Hepsini tek tek koymanı istiyorum. Ondan sonra yarış arabalarını alacağız, tamam mı?
Gumi var uyandı.
Gummy Bear mi uyandı?
Evet.
Arkadaşlarına göster Gummy Bear'ı. Nerede Gummy Bear?
Burada.
Getir çabuk, kameraya göster. Gummy Bear kim? Senin arkadaşın mı?
Evet.
Hadi Gummy Bear gibi oyna bakayım.
Bak oynuyor işte.
Gitarınla Gummy Bear şarkısı söylemek ister misin?
Evet.
Hadi gitarını al eline.
Yani koku dili.
Evet, kukulli gitarımızı elimize aldık. Kameraya dön lütfen. Bana bak. Hadi. Söyle şarkıyı.
Owami gami be, istami gami be, owami yami jami jami yaki gami be.
Oo, alkış Çınar'a. Şimdi devam edelim. Şimşek McQueen'leri getirir misin lütfen? Bak burada bir tane var. Ben sana vereyim, sen diz hepsini, tamam mı? Burada mavi var.
Ah, evet.
Aa, burada rengarenk var bir tane. Ay çok güzel.
Yani sıfırlı.
Evet bak burada bir tane var. Küçük, bak görüyor musun? Ne kadar harika görünüyor.
Babaronlu.
Ay burada da bunun kardeşi var. Bunlar kız kardeş herhalde.
Evet, burada da.
Evet bakalım burada. O, bak burada şimşek var. Şimşek McQueen. Çok hızlısın.
Hayır hayır. Bu bir maker.
Maker mı?
Evet.
Aa, burada da gördüm bir tane. Bak tam köşede.
Yani bu bir yani bu evet, bu konuşabiliyor.
Oo, alev alev. Görüyor musun? Mikrofon konuşabiliyor mu?
Evet.
Tamam. Bu Şimşek McQueen değil. Bunu alalım bu tarafa. Başka burada Şimşek McQueen görüyor musun?
Hayır.
Görmüyor musun?
Ben metal var.
Aa, Metal da oradaymış. Metal da alalım. Bu tarafa dizelim hadi onları. Şöyle sırasıyla koyalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Başka var mı? Bence var. Bak Çınar burada da var. 8. Bak bunun dili de var. Gördün mü?
Yani konuşmuyor ki.
<laughs> Evet. Başka nerede var Çınar? Ben görüyorum. Sen görüyor musun? Çok tekerlekli var.
Çabukta tekerlekleri var mı?
Evet.
Yani pilisi yok.
Hadi onu da getir.
Yani pilisi yok.
Pili mi bitmiş?
Evet.
Tamam, sonra pil alıp takarız onu arkadaşlarına, çalıştırırız onu.
Evet.
Tamam. Onu da koy yanına. Bakayım başka burada Şimşek McQueen var mı? Arkadaşlara da gösterelim. Burada bir tane kamyonetimiz var. Bir tane polis arabamız var.
Bir tane robotlu araba var.
Hadi robotlu arabamız var. Ben burada Metal görüyorum. Çok tekerlekli Metal var orada. Onu da alır mısın Çınar?
Yok ki.
Bak burada işte, görüyor musun?
Metallı.
Metal da koy buraya. Şimşek McQueen arabalarının yanına.
Bak iki tane oldu işte.
Evet. Bunların adı neydi Çınar?
Bunun adı neydi Çınar?
Hadi kırmızı bir.
Sen bunun çizgi filmini izliyordun, ben ismini bilmiyorum.
Sen söyle.
<laughs> Anne biliyor mu?
Evet, ben biliyorum, Ricky Zoom.
Neyi anlayamadım?
Ricky Zoom.
Ricky Zoo'ymuş.
Zoom.
Ricky Zoom. Arkadaşı da var burada.
Evet.
Ricky Zoom'un arkadaşını da alalım.
Bak bu da ne?
Evet, o da onların arkadaşı.
Bak.
Ricky Zoom'ları da aldık buraya.
Bir tane daha var, bir tane daha var. Sarı da olması lazım.
Hani nerede?
Bu da
Nerede? Çınar, onu da koyar mısın Ricky Zoom'un yanına? Bunların hepsi arkadaş.
bunun da adı da ne bunun da adı?
Evet, Thomas'larımızı da alalım.
Bunun da adı da ne bunun da adı?
Bunları da yan yana koyalım. O da sarı Ziki Zoom.
Bu
Rüzgar, lütfen arabalarımıza tekme atma. Muah. Muah. Arkada ne kaldı Çınar şimdi? Bakın burada yarış arabalarımız var. Jipimiz var. Görüyor musunuz? Yarış arabaları var, jip var, tır var. Çınar, burada bir tane daha Şimşek McQueen var.
yani büyük.
Gördüm.
Ya bir sürü oldu.
Çok oldu ya sanki. Evet. Bunları da yan yana koyalım.
Bak bu da herhalde Metr'ın da herhalde Metr'ın bebeği bu herhalde.
Evet. Çınar.
Efendim?
Bir sürü araban var senin ya.
Evet.
Evet, şimdi bunları sayalım. Kaç tane Şimşek McQueen varmış? 1, 2, 3, 4, 5.
Ne Metre de var.
Çekilir misin lütfen? Sayamıyorum. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane.
Bir.
Harika kanatları sayalım şimdi.
Evet say.
Beraber sayalım mı?
Hayır sen say.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Çok.
Ricky Zoom kaç tane? 1, 2, 3 tane. Thomas kaç tane?
İki tane.
1, 2 tane doğru bildin Çınar.
İki tane.
Kamyonetlerimizi sayalım mı kaç tane?
Kaç tane diye?
Tamam, sayalım. Bakalım. İlk önce büyükleri sayalım. 1, 2, 3, 4 tane büyük var. Küçükler kaç tane?
Bir sürü.
Hadi onları da koyar mısın buraya tek tek? Şuraya koyar mısın lütfen küçük kamyonetlerimizi? Onları da sayalım.
Bak burada da şey var.
Ne var?
Bak bu bir kamyonetin arkadaşı bu.
Evet. Diğerlerini de koyar mısın?
Bak bu da var. Yani üstünde şey var. Bir sürü çekiyor.
Kepçe değil mi?
Evet.
Ne o?
Bak bu da bir şey çekiyor.
McQueen.
Evet. Ali eniştende de var değil mi o kepçeden bindirdi seni?
Hayır ben demedi ki.
Bindirmedi mi? Hatırlamıyor musun? Dur hepsini buraya koyalım. Tek tek sayalım.
Bu aradı bu.
Evet. Tamam. Şimdi bunları tek tek göstereceğim. Ve sayacağız beraber. Tamam. Onu da gördük.
Bu da
Tamam. Hadi sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 tane.
bu.
O çöp ya. Ver çöpü bana ver.
Hayır bu bir şeker.
Ha, şeker mi düşmüş? Tamam. Çınar bak burada iki tane Şimşek McQueen unutmuşuz.
He tamam.
Evet onları da koyalım oraya.
Buraya mı?
Evet Şimşek McQueen'lerin yanına koyalım. Bir tanesini de Rüzgar almış. Elinde oynuyor. Evet şimdi nereye geliyoruz Çınar? Nereye gidiyoruz? Nereye gidiyoruz?
Buraya.
Odanı göstermek ister misin arkadaşlarına?
Evet.
Hadi gidelim. Hadi yolu göster bana. Kapıyı aç.
Atla.
Şimdi atla mı gidelim? Dıgıdık dıgıdık mı yapalım?
Ben atla gidiyorum.
Tamam. Odana gittikten sonra arkadaşlarına bay bay diyelim. Dıgıdık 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 dıgıdık. Kardeş abi it arkadan. İt abine. <laughs> Güçlü, güçlü Rüzgar seni abisini itiyor. Işığı da açayım.
Buraya. Buraya.
Orası ne taraf? Sağ taraf.
Tahta.
Dıgıdık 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 dıgıdık. Rüzgarla Çınar'ın odasına gidiyoruz.
Fark ettik.
Dıgıdık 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 dıgıdık.
Şimdi kapıyı açıyorum.
Evet kapımızı açıyoruz ve atımızı geri doğru çekiyoruz. Kapımızı açtık.
Kaydırak da var. Kaydırak var.
Odamızda bir tane kaydırağımız var. Evet. Çınar'ın yatağı. Rüzgar'ın yatağı.
Bak burada var.
Minyon yastığımız var. Kukulili yatağımız var değil mi?
Evet.
Yorganımız kukulili. Ve bizim dolabımız Şimşek McQueen. Bizim avizemiz Şimşek McQueen. Hadi arkadaşlar görüşürüz. Ben biraz oyun oynayacağım kardeşimle de. Bay bay de kapatalım.
Hayır, hayır baba değil.
Arkadaşlara bay bay yapmayalım mı?
Hayır, Abini.
İzlesinler mi?
Evet.
Tamam. İzlesinler o zaman. Hadi. Hoppala. Çınar kaydı.
Bir daha. Şimdi bir daha.
Bir kere daha kayacaksın. Arkadaşlar de merhaba, ben kaydıraktan kayıyorum. Gelin beraber kayalım de.
Ne arkadaşlar? Hadi beraber kayalım.
Hoppala. Çınar kaydı.
Bir daha.
Hadi görüşürüz. Bay bay.
Hayır, kapatma.
Kendinize iyi bakın. <laughs> Kapatmayayım mı?
Bir daha istesinler beni. Baba.
O zaman şöyle yapalım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere de arkadaşlara.
Hayır, hayır.
Beni takip edin, ben yeni video çekeceğim de. Kapatalım, bir daha çekelim videoyu.
Hayır.
Neden?
Çünkü beni
Sen çok mu seviyorsun arkadaşlarını? Kardeşini de çok seviyor musun?
Bak burada ben bir şeyler dedim.
Evet, onu da kuracağız biraz sonra, tamam mı? Yeni videomuzda onu kuracağız. Arkadaşlarımızla birlikte çadır yapacağız.
Hayır, hayır, kapatma.
Tamam, kapatmıyorum. Peki bana bay bay yap. Bana bay bay yap böyle.
Baba bay bay.
Seni seviyorum. Bay bay. Bay bay Çınar. Bay bay Rüzgar.
Hayır.
Görüşürüz.
Hayır, kapatma videoyu.
<laughs> Şimdi seni yemeye geliyorum. Kaçamazsın benden. Kaçamazsın benden.
Anne.
Saklanamazsın. <laughs> Nereye saklanacaksın? Babadan kaçış yok. Şimdi yemek vakti arkadaşlar. Bay bay yap, öpücük gönder.
Hayır, ar beni. Ya, beni görsünler.
<laughs> Görsünler mi seni yiyeceğimi? Ama kamerayı bir yere koyamam ki. Senin nasıl yediğimi göremezler.
Hayır.
Sen kardeşini ye, arkadaşlarına göster. Baba beni böyle yiyor de.
Hayır, hayır, buraya.
Oraya mı koyayım kamerayı? Annem bizi çeker daha sonra, onu yeni videoda yapalım, olur mu?
Hayır. Burası zaten. Var.
Onu yapıştırır mısın geri lütfen bastırıp?
Tamam.
Aferin benim oğluma. Tamir yapıyor. Baba gibi tamir mi yapıyorsun?
Olmadı.
Olmadı mı? Yapabilirsin. Hadi seni seviyorum Çınar. Arkadaşlar sizi seviyorum. Görüşürüz de.
Hayır, hayır, kapatma.
Neden?
Burada bir sürü şey var.
Dolabını mı göstereceksin?
Bak, burada bir sürü şey var. Motor var.
Aa, inanmıyorum.
Motor var.
Evet. Hadi bay bay yap.
Hayır.
Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz.
Hayır, olmaz.